Esaret dizisinin sevilen başrolü Cenk Torun'un 24 yıllık eşi Nevin Torun'dan şok bir iddia geldi. Nevin Torun, eşi Cenk Torun'un dizideki partneri Mahassine Merabet ile aşk yaşadığı iddiasıyla boşanma davası açtı. Daha öncelerde Merabet ile eşinin yakınlığından rahatsızlık duyduğunu belirten Nevin Torun uyarılarının eşi ve menajeri tarafından dikkate alınmayarak reklam için Cenk Torun ve Mahassine Merabet'in fiziksel yakınlık göstermesi ve sosyal medya paylaşımlarının bardağı taşırdığı öğrenildi. Boşanmak için harekete geçen Nevin Torun, mahkemeye sunduğu dilekçede kendisi ve oğlu için 300 bin lira nafaka, maddi ve manevi olarak ise 40 milyon tazminat talep etti. Eşiyle ilgili durumu kayınvalidesi olan ünlü şarkıcı Nurdan Torun'a ilettiğini belirten Nevin Torun destek görmediğini belirtti. Cenk Torun'un maddi anlamda evliliklerine destek olmadığını da iddia eden Nevin Torun, bütün masrafların kendisi tarafından karşılandığını belirtti. Cenk Torun'un avukatının yaptığı açıklamaya göre ise, ikilinin dizi dışında arkadaşlık ilişkilerinin bulunduğu ve ortaya atılan iddiaların gerçeği yansıtmadığı belirtildi.